Hayder, yurt içinde belirlediği yüzlerce ihtiyaç sahibi ailenin evlerini kapı kapı gezerek, Ramazan-ı Şerif'e özel olarak hazırlanan kumanyaları dağıtıyor. Dernek merkezinden yapılması planlanan beş bine yakın kumanyanın sosyal mesafe kuralı da düşünülerek evlere dağıtım suretiyle gerçekleştirilmesi planlandı. Siz de Hayder'e kumanya bağışında bulunabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç Ahmet Yesevi nokta org nokta tr.